Tekrar merhabalar. Zaman zaman siyah ekran sorunları yaşıyoruz. Yeni bir sistem topladıysanız C P U sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Öncelikle anakart destek sayfasından C P U uyumluluğunu kontrol etmenizde fayda var. M S I anakartlarda S D Booklet C P U hatasını şu anda görüyorsunuz.
Maalesef anakart C P U'yu görmediği için görüntü alamıyoruz. Bir önceki nesil işlemci bulup BIOS'umuzu güncelleyip daha sonra Ryzen beş bin altı yüz işlemciye geçiş yapacağız. Uygun fiyatlı bir Ryzen üç işlemciyle BIOS'unu güncelleyeceğiz. Daha sonra istersek Ryzen beş bin altı yüze geçiş yapacağız.
Şimdi Ryzen beş bin altı yüz işlemcimizi çıkartıyoruz. Şimdi ise anakartımızın direkt olarak desteklediği bir işlemciyi monte ediyoruz.
Ryzen beş bin altı yüzden hiçbir şekilde görüntü alamamıştık. Ryzen üç bin iki yüz ile şu anda görüntü alabildik.
Öncelikle BIOS güncellemek için U S B flash'ımızı oluşturduk. Daha sonra BIOS'umuzu güncelledik. Ryzen beş bin altı yüz işlemcimizi tekrar monte ettik. Ve daha sonra formatımızı attık. Evet, flash bellek nasıl hazırlanır, e, videosunu alt açıklamadan görebilirsiniz ve tabii ki BIOS güncelleme videosundan işlemleri yapabilirsiniz. Bu adımları tek tek ayrıntılı olarak kısa kısa göstermek istedim. Çünkü yeni kullanıcılar için çok kafa karıştıran bir durum bu. Yani niçin siyah ekranda kaldığım sorusu çok fazla geldiği için özellikle bu şekilde yapmak istedim. Umuyorum ki herkes için de iyi olmuştur, faydalı olmuştur. Ee, daha önce Mücahit hayatında ilk defa bir bilgisayar toplamıştı. Çok detaylı bir şekilde, e, sisteminizi siz de toplayabilirsiniz. Ee, yine bu videoyu alt açıklamadan ulaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hiç teşekkür etmeyin. Like bile atmayın. Abone de olmayın.